Sevgili kovalar, siz de bu hafta itibariyle işinizden başınızı kaşıyamayacaksınız. İş hayatınızla alakalı hızlı hareketlenecek bir hafta içerisindesiniz. Ama gizli düşmanlıklar ya da çalıştığınız yerdeki kişilerle aranızda yaşanacak problemler sizi biraz işten uzaklaştırmaya sebebiyet verebilir. Ama siz elinizdekine sahip çıkarak kalbinizin sesini dinleyerek hareket etmenizi tavsiye ediyorum sevgili kovalar. İş hayatınızla alakalı gerekli düzeni hafta sonuna kadar e, bence tekrardan düzenleyebilirsiniz. Her şeyi gözden geçirip yeniden hayatınızla ilgili, iş hayatınızla alakalı yeni kararlar vereceksiniz. Sevgili kovalar, hafta sonuna baktığımızda hem çalışıp hem para kazanmak ya da hem iş seyahatinde olup hem keyifli tatil yapmak gibi böyle enteresan bir hafta sonu sizi bekliyor. Çok sosyalleşeceksiniz. Çok insanla tanışabileceğiniz bir hafta sonu bekliyor. Eğer yalnız olanlar varsa bu hafta sonu mutlaka değerlendirsinler. E, hayatlarında birisi olan, birileri olanlar da uzun zamandan beri görüşmeyen ya da aksilikler yaşayanlar da bu hafta sürprizlere açık bir hafta sonu unutmayın.